Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bir önceki paylaştığımız videonun devamı niteliğinde olacak inşallah. Diğer videomuzda insanlık tarihindeki, serüvenindeki önemli olan kırılma noktalarına değinmiştik. Bugün de bir tarihle karşı karşıyayız. Bir kırılma noktasındayız. Ee, geçmişteki örnekleri gibi insanlığa verilmek istenen bir yön var. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Ee, şimdi yeni bir dünya düzeni kuruluyor dediğimiz tam olarak şu aslında. Yani bunu yapabilmeniz için insanlara bir şeyleri daha kolay kabul ettirebilmeniz için üzerlerinde büyük bir korku imparatorluğu oluşturmak zorundasınız. İşte onları bir savaşın içine sokup o savaştan kurtarmalısınız. Bunun için tam olarak bundan dolayı da biyolojik savaşı başlattılar. Bugün işte Çin'de görülen ve diğer ülkelere yayılan korona pandemisi biyolojik bir savaştır. Güç vesayetlerinin dünya üzerindeki hakimiyetini sürdürmelerini birinin işte kapmaya çalışması, bir diğerinin de kaptırmamaya çalışmasının sonucudur. Ve yeni dünya düzeninin ilk adımıdır. Gelin şimdi yeni dünya üzerinde bizi bekleyen Robot iki bin kırk beş Avatar projesi ve Neom şehrinden bahsedelim. Ee, yalnız bundan bahsetmeden önce bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Medyen şehrinden Mısır'a dönerken peygamberlik aldığı vadi, işte daha sonra Mısır'a gittiğinde İsrailoğullarını Firavun'dan kurtarıp Filistin'e doğru yola çıkması, Kızıldeniz'i geçtikten sonra da yine Tur Sina Dağı'nda Allah-u Zülcelal Hazretleri ile konuşması. Hatta işte kendisinin orada kendisini görme isteğini iletmesi, bunun üzerine de Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin Hazreti Musa'nın buna gücünü yetiremeyeceğini, ancak küçücük bir yansımasını karşısındaki dağa tecelli ettireceğini, eğer dağın hala ayakta kalabilirse kendisini bu şekilde görebileceğini söylemesi. Daha sonra tecelliyat gerçekleştikten sonra da dağın un ufak olması, paramparça olmasını, akabinde işte Tevrat'ın levhalarını Hazreti Musa'nın almasını ve İsrailoğullarına götürmesini, bunu hepimizin bildiğini düşünüyorum. Şimdi bu konudan buraya neden dikkatinizi çektim? Şöyle, Neom şehri dediğimiz olay, bugün Turası, şöyle söyleyeyim, Tur Sina Dağı bir araştırma konusu. Nerede olduğu tam olarak açıklanabilmiş değil. Ama İsrailoğulları Tur Sina Dağı'nın e, Suudi Arabistan'da olduğunu düşünüyor. Şimdi iki bin on yedi yılı içerisinde de Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman işte İsrail'in Tur Sina olarak adlandırdığı yerde bir projeden bahsetti. Neom şehri. İşte geleceğin yatırımı, mega kent. Şimdi bu projenin içerisinde neler var? İşte tamamen güneş ve rüzgar enerjisine dayalı bir akıllı sistem, e, akıllı şehir sistemi burası. yirmi altı bin beş yüz kilometre üzerine kurulu. Ondan sonra burada tam olarak e, uçan taksilerle ulaşım, işte akıllı arabalar, yapay yağmur, yapay ay, işte öğrencilere ders veren hologram öğretmenler, e, onun dışında güneş e, yine yapay aynı şekilde. Yani tamam, burada geleneksel yatırımlara yer yok. Burada tamamen teknolojik gelişmeler söz konusu.
Bu proje tam olarak e, yani bilim kurgu filminden çıkmış gibi gözüküyor ama dediğim gibi iki bin on yedi yılında açıklanmış bir proje. Şimdi gel, geçelim Robot Proje Avatar iki bin kırk beşe. E, temel amacı da ölümsüzlüğü bulmak bu projenin. İlk önce onu söyleyeyim. E, dört aşamadan oluşuyor. İlk aşaması iki bin on beş iki bin yirmi yılları arasında planlanıyor. İnsan beyni tarafından yönetilen ve insan beyninden alınan sinyalleri robota, robot sensörlerinden alınan verileri ise insan beynine ileten bir arayüze sahip robot üretmek. Bu aşamadaki gelişmelerse zaten oldukça yanıt vermiş durumda şu anda. Şimdi geçelim ikinci aşamaya. İkinci aşama iki bin yirmi iki bin yirmi beş yılları arasında sonuç bulması planlanıyor. Hayatını kaybeden insan beyninin robotun içine taşınması. Yani robot beyne gerekli olan tüm fonksiyonları sağlarken sistemen, sistem muhtemelen avatarın ilk aşamasındaki gibi olacak. Yani kullanılan beyin hala biyolojik durumda olacak. E, ve geldik üçüncü aşamaya. Projenin en can alıcı noktası iki bin otuz iki bin otuz beş yıllar arasında tamamlanması planlanıyor. Şimdi beynimizin içerisinde fiziksel olarak gözle görülen sinir hücreleri var. Peki bu hücrelerin meydana getirdiği zihinsel dünyamız, düşüncelerimiz, duygularımız, anılarımız, bunlar nasıl çalışıyor, nasıl saklanıyor, bilimsel olarak kanıtı hala yok. Bu noktada bunu ruh olarak adlandırıyorlar. İşte olay burada başlıyor. Bu aşamada beynin bütün fonksiyonlarını yapay bir beyne aktarmayı planlıyorlar. Eğer bunu gerçekleştirebilirlerse, bunu başarabilirlerse projenin final bölümüne gelecekler. Yani iki bin kırk iki bin kırk beş. Bu aşamada artık zihnimiz, anılarımız yapay bir beynin içinde yaşıyor olacak. Yani ölen bir insanın e, beynini tamamen bir e, ona benzeyen hologram veya ona benzeyen bir robotun içine aktaracaklar ve beyin tamamen elektronik bir ortamda geçtiği için de ölümsüzlüğü kazanılacağını düşünüyorlar. E, haşa işte burada Allah'la e, koz paylaşımına girdi. Şeytanın e, çocukları diyelim, şeytanın planını e, uygulamayan insanlar. Şimdi bu projenin en çok destekleyen insanlardan biri de sıkı durun, e, İsrailli ailelerden biri. E, Rockefeller ailesinden en büyüklerinden bir tanesi. Geçtiğimiz yıllarda yüz üç yaşında hayatını kaybetti yanlış hatırlamıyorsam. Aramızdan ayrılmamak için de bir, bir sürü yol denedi. Yani Orta Doğu'da hayatını kaybeden bebeklerin taze organlarıyla kendi organlarını defalarca yenileme çalışmaları yaptı. Fakat bunların dışında bu adam bir ümit beynini yine iki bin kırk beş projesine teslim etmiş durumda. Ee, ancak ölüm meleğin Az-, Azrail'in geldiğinde ölümden hiçbir şekilde kaçılamayacağını, Allah'ın ayetini e, bilmiyor, unutmuş. Şeytan onu bir şekilde yoldan çıkarmış. Allah esirgesin diyoruz bizi bunlardan. Şimdi diğer videomuzda e, blockchain, transhümanizm kavramlarından bahsedeceğim. Bugünkü konumuz bu kadar. E, hepinize teşekkür ediyorum.